Belki de sen her zaman böyleydin. Ama ben seni tanıyamamışım.
Elif, ne arıyorsun sen burada? Ne zaman geldin?
Ona ne soruyorsun oğlum? Bize sor. Zorla girdi evimize. Tehdit etti.
Bize şantaj yaptı. Oğlunuzu sakladığınızı polise ihbar ederim dedi.
Yoksa seni ele vermezdik oğlum.
Köyden kaçtım Tahsin. Çocuğumuzu alıp gelmeseydim beni öldürebilirlerdi.
Durumu biliyorsun. Senin için ne yapabilirim ki? Ben kaçak yaşıyorum.
Haline bakılırsa param var. Bayağı zenginleşmiş gibi görünüyorsun. Öyle ya, şantiyeden çaldığın paraya kondun. Sıkıntın yok.
Ne demek istiyorsun?
Bizi yanına alman gerekmez. Ama bana da çocuğuna da bakmak zorundasın.
Para istiyor yani bir de utanmadan. Nesi oluyorsun kız sen onun? Karısı mısın, kardeşi misin? Yoksa anası mısın ki hak iddia ediyorsun?
Tamam anne. Konuşalım, anlaşırız Elif.
Anlaşır mıyız?
Niye yüz veriyor bu kıza bu kadar?
Biz karışmayalım Vasfiye.
Bana küçük bir ev tut. Ben çocuğuma bakarım.
Pekala. Bana bir şey sormayacaksın. Nerede kaldığımı öğrenmeye çalışmayacaksın. Kimseye tek kelime etmeyeceksin.
Etmem, kabul.
Oğlum buna nasıl güveniyorsun? Ya seni ihbar ederse?
Vasfiye.
Oğlun içeride, görmek ister misin?
Aklını mı oynattı bu çocuk? Ne yapıyor böyle? Neden dışarı atmıyor onları?
Öyle deme Vasfiye. Belki seviyor bu kızı. Ne de olsa kendi çocuğu.
Bana bak. Sen kızdan yana mısın, bizden yana mısın?
Tahsin ne yaptığını bilir. İstese başka türlü davranabilirdi.
Aman, nasıl davrandığı ortada işte.
Amma küçük be.
Ne kadar olacaktı? Sana benziyor değil mi?
Bilmem. Bir damlacık şey. Bir şey anlaşılmıyor ki.
Tahsin, bizim senden başka kimsemiz yok. Bizi bırakmayacaksın değil mi? Sana hiç ayak bağı olmayız, yemin ederim.
Doğumdan sonra çok güzelleşmişsin. Özlemişim seni. Asıl bela çocuk anne. Bu çocuk olmamış olsa Elif bir şey yapamaz. Elindeki tek silah o.
Niye yaptın çocuğu oğlum?
Oldu bir kere.
Çocuk benden değil dersin.
Olmaz. Artık bu işi kesinlikle saptayabiliyorlar. D N A testi falan. Elif'e bakmayacak olursam beni ihbar eder. Mahkemeye verir, buldurur beni.
Biz ne yapalım oğlum? Başına bu belayı kendin açtın.
Bak aklıma ne geldi.
Tamam mı?
Tamam. Tamam. Sen hiç merak etme oğlum.
Ya babam itiraz ederse?
Onu bana bırak.
Ben kaçıyorum anne.
Tamam oğlum. Elif bir çay ver bana.
Bir çay da bana ver kızım.
Peki.
Al şunu.
Aa, ne bu?
Senin için para bıraktı Tahsin. Elif çarşıya çıksın da bebeğin ne ihtiyacı varsa alsın diyor.
Sahi mi?
Ayrıca kendine de bir şeyler alacaksın ama dikkat et. İşin lüksüne kaçma. Eğer polis takip ediyorsa kuşkulanmasın.
Merak etmeyin, o hatayı yapmam. Bak Ömer, babam para bırakmış. Sabah niye biz uyanmadan gittik ki? İki kelime edemedik.
Oğlan kaçak kızım. Bu kadar geldiğine şükür.
Yine gelir değil mi?
Gelecek tabii. Söyledi bana.
Gelecek, gelecek de ama ne zaman? O belli değil işte.
Olsun. Ben beklerim.
Hadi sen çık artık. Çarşı işini yap. Eve de bir şeyler al.
Olur, bebeği giydireyim de.
Ne giydirmesi? Bu havada şuncacık çocuğu dışarı mı çıkaracaksın? Bir de üşütüp hastalanmasın.
Çocuğu bırak evladım, biz bakarız.
Bilmem ki aklım kalır ama zaten pek sağlıklı değil.
Sokağa çıkarsa daha beter olur. Öldüreceksin mi çocuğu?
Allah korusun.
Hadi kızım sen alışverişini yap da gel.
Elif böyle oturmakla günler geçmiyor. Bana da dört çile bu yünden al. Kaza bitiremedim daha. Al bak bundan olacak. Aynından bul, dört çile al, tamam mı?
Tamam.
Madem öyle diyorsunuz evi göz hapsine aldırırız komutan. Kadın tam olarak ne zaman ayrıldı köyden? Tamam. Takipteyiz. Merak etmeyin. Hayırlı günler yarbayım. Arif,
Buyurun müdürüm.
Paşaköy Jandarma Komutanı telefon etti. Şantiye parasını gasp eden Tahsin Demiriz'in karısı köyden ayrılmış. İstanbul'a gelmiş. Tahsin'in ailesinden başka gidecek yeri yok diyor komutan. Evi takibe alın. Kadın orada diye belki Tahsin de gelir. Buluşurlar.
Baş üstüne efendim.
Müdürüm avukat Turan Bekmen geldi.
Kim dedin?
Şu inşaat şirketinin avukatı.
Ha tamam tamam gelsin.
Buyurun efendim.
Müdürüm iyi günler.
Hoş geldiniz avukat bey. Buyurun oturun.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Doğrusu zamanlamanız harika. Şimdi jandarma komutanı aradı. Tahsin'in birlikte yaşadığı kadın İstanbul'a gelmiş.
İstanbul'a mı gelmiş? Çok iyi. Bu belki bizi Tahsin'e götürür.
Önce kadını bulalım da evi izlemeye alıyoruz.
Aslında ben de konuşmak isterdim kadınla. Umarım bana bir zorluk çıkarmazlar.
Memur arkadaşlar orada olacaklar. Siz de bir şansınızı deneyin isterseniz.
Buyurun.
Merhaba, bir de reçel alabilir miyim?
Merhaba.
Dediğim gibi avukat bey, Tahsin'i hiç görmedik.
Peki karı size gelmiş.
Evet geldi ama dün geldi. Sonra da çocuğunu alıp gitti.
Nereye gitti?
Vallahi bilmiyoruz.
Bakın, bana çok doğru cevaplar vermeyebilirsiniz. Tabii ki bu polisin işi. Benim burada olmam bir soruşturma değil. Yalnızca oğlunuzun bir an önce teslim olması ve paranın iade edilmesiyle ilgili.
Orası doğru da avukat bey, tüm bildiklerimizi polise de size de söyledik.
İnanın başka bir şey bilmiyoruz.
Teşekkürler. İzninizle. İyi günler.
İyi günler.
Yine de Tahsin'den bir haber alırsanız polise bildirin. Oğlunuzun ve sizin iyiliğiniz için. İyi günler.
Avukat bey, bir şey öğrenebildiniz mi?
Hayır. Oğullarından haber alamadıklarını söylüyor.
Avukat birileriyle konuşuyor. Sakın sivil polis olmasın.
Peki nasıl çıkacağım dışarı? Bebeği nasıl götüreceğim?
Alo, Emniyet Müdürlüğü mü efendim? Aranan Tahsin Demiriz'le ilgili bir ihbarda bulunacağım.
Yapamam, yapamayacağım.
Yapmak zorundasın. Oğlunu düşün.
Vasfiye günah bu. Büyük günah.
Oğlunu düşün, mecburuz. Onu kurtarmak için yapacağız.
Niye kabul ettin? Niye peki dedin Tahsin'e?
O bizim oğlumuz. Ya onu koruyacağız ya bu çocukla anasını. Anlamıyor musun? Bu bebe Elif'in silahı. Onu her an Tahsin'e karşı kullanabilir. Oğlumuzun yakalanmasını mı istiyorsun? Ömrünü hapiste geçirmesini mi?